Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Bugün bayramın son günü. Hepimize bir daha Rabbim hayırlısını yeni bayramlar nasip eylesin. Canım arkadaşlarım, bugün de sizlere çok küçük yine bir video çekeceğim. Daha önceki videolarımda su taşının yapılışını göstermiştim. Farklı modeldi. Bugün de şöyle değişik bir farklı model göstereceğim. İki taraflı kullanılıyor, dönerek yapılıyor. Hoş bir model. Dersiniz ki bu nerelerde kullanılır? Aksesuar olarak çok şeylerde kullanılıyor. Mesela battaniye kenarlarında, özellikle bebek battaniyeleri, büyük yatak örtüsü battaniyelerinin, yatak örtülerinin, şallarda kullanılıyor. Bir de sakraç denilen çanta yapımı, onu da aslında birkaç defa yapmıştım ben. Çantaların etraflarında veya çanta kulpları, bağcıkları, böyle değişik şeylerde kullanabilirsiniz. Model olarak çok hoş, çok da kolay yapılıyor. Bir günde bir sürü metrelerce yaparsınız. Bunu ben vallahi bilmiyorum ki şu ipliklerin markaları ne, isimlerine çoktan vardı evde. Kusuruma bakmayın. Şöyle iplikler vardı, almış koymuştum. Bundan yaptım. Birazcık kalın yollu oldu. Bunlar da biraz incesi. Bebe orlonu diyorduk. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz. Bunları ören bayanın bebe orlonu. Bunları biliyorum. Vardı kağıtları önceden. Şimdi bir de bunlardan yapayım dedim. Bu kalını bıraktım. Bunu da şöyle bu renkli lilanın biraz koyusu mu oluyor? Lila oluyor tam renkli herhalde. Bundan yapmak istedim. Beraber yapalım. Hoşunuza gider. Siz de yaparsınız. Bakın çok gösterişli. Kenara koyalım. İpliğimizi aldık. Başlangıcı. Bismillahirrahmanirrahim. Tığım da elinize yatkın. Benim önceki tığlardan da vardı. Yeni de aldım. Siz hangi tığ, hani ipliğin orta kalınlıkta, iplik orta kalınlıkta tığım. Siz kendi tığınızı, ipliğinizi uydurursunuz. Şöyle bir zincirimi attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 zincirimi çektim. Döndüm. Bu ilk baştaki battığım zincirin içerisinden girdim. Şöyle bir kanadından. Buradan bir ilmeğimi çıkarıp Çıkardıktan sonra bunu içinden geçirdim. Buraya 2 3 tane zincir attım. Parmağıma bir defa doladım. Bu çektiğim halka yaptığım bu zincirin içerisinden giriyorum. 2 1 2 1 çekiyorum. Bir tane daha doluyorum. Aynı yuvadan şu çektiğim 6 zincirin buradan girip 2 1 2 1 tekrar doladım tığıma. Aynı yuvadan 2 1 2 1 doladım. Aynı yuvadan 2 1 2 1 doladım. Aynı yuvadan 2 1 2 1 5 tane trabzan yaptım. Baştaki zinciri saymıyoruz. 5 tane trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Çektiğim zinciri bunu da aynı yuvadan giriyorum. Kapattım. 3 tane zincirimi çektim. Bir defa doladım, döndüm. Çektiğim bu kenarın 3 zincirin arasından girip 2 1 2 1 çıktım. Tığıma doladım. 3 zincirin arasından girip ikişer ikişer çekiyorum. Doladım. Çektim. 5 tane trabzanımı tamamlıyorum. 2 4 5 tane. 3 zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya yine girip hiç iplik almadan, tığıma dolamadan girip şu şekil bir yuva oluşturdum başında. 3 zincirimi çektim. Dönüyorum. Tığıma doladım. Çektiğim bu 3 zinciri buradan yine girip çektim. Tığıma doladım. 4 tane trabzan oluştu. Bir daha doladım. Beşinciyi de yaptım. Şimdi 3 zincirimi çekip yine aynı yerden girip bir diğerine yuvamı hazırlıyorum. Çektim.
3 zincir çekip dönüyorum. Tığıma doladım. Çektiğim, hazırladığım bu yuvadan çekiyorum. Çok kolay, çok zevkli yapılıyor. Bir günde 5-6 metre yapabilirsiniz. O kadar basit. 3, 5 tane trabzanım oluştu. 3 zincirimi çektim. Hiç iplik almadan aynı yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Modelim bu kadar canlar. Tekrar 3 zincir çekip dönüyorum. Tığıma dolayıp hazırladığım, pardon katı kaldı. Hazırladığım şu yuvadan buradan giriyorum. Umarım anladınız. O kadar zevkli yapılıyor ki bırakmak istemiyorum. 5 tane trabzanım oldu. 3 tane zincirimi çekip aynı yerden girip kapatıyorum. Biraz uzatıp size döneyim canlar. Değerli takipçilerim, kamera arkasında birazcık çoğalttım. Yapılışını bu şekil gösterdim. Umarım anladınız, yaparsınız. Çok basit, dediğim gibi. İnce ipliklerle de yapıyordum ben. Simli ipliklerle başka şeylere kullanırsınız. Bunlar battaniye kenarlarına falan çok güzel oluyor. Şallara çok güzel oluyor, atkılara falan. Bilhassa atkılara şunlardan uzun uzun yapıp yan yana yapıp sıra sıra dizip şal yapıyordum, atkı yapıyordum bunlardan. Çok değişik, güzel duruyordu. Hediye yapmıştım. Şimdi yanımda yok ki göstereyim. Bugünkü böyle küçük bir video oldu. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah da sizleri sevindirsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.